Yes. Elinize sağlık. Ha, gördüm ağacın orada. Ağacın arkasında. Tamam o da bay. Tamam. Baydım onu.
Şu macera.
Solda bir takım var tepemizde.
Ben bug'a girdim bu arada.
Silah yok.
Silah yok, silah yok, silah yok, silah yok.
Aldım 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 aldım.
Geliyorum size desteğe. Solum var, sağım var.
Bir iki daha var.
Kanka prefire'lıyorum.
Amına koyayım.
Bakmayacağım.
Bitirme kardeş.
Tamam kaldırsan.
Sağdan geliyor, sağdan.
Dur lan dur şuna. Ağlama oğlum, ağlayacaksan oynama oyunu.
Önümüzden ya. Abi gelin. Canı çok az. Beni bitirecek. Monarşi, fonarşi. Direkt bitirmiyor.
Nereye gidiyor ya?
Ben arkadaşlarımı bitirdim ya, ağlıyor hepsi.
<laughs>
Asıyor sebepsiz yara. Yine dönerim bak büyük ihtimalle. Arkanda iki tane kit var, alayım bir tanesini.
Al.
Tamam,
Hah, tamam gördüm.
Abi buraya baksana.
Birisi soldu, birisi sağ ya.
Ben içeri koştum.
Helal helal.
Molotova gitti.
Helal helal yandı.
Molotova bir kişi gitti.
bir kişi mi?
Ama yine ses var. Aynen baydım çekildi.
Kanka burada bayağı bir yedi altmış iki var bu arada.
Bekliyoruz, gelin.
Bizim yerden, bizim yerden.
Bekliyoruz.
Şuradan gidelim. Tamam siz oradan, ben buradan.
Bomba geldi, bomba Ramil.
Ben attım onu.
Aha gördüm.
Ha sen mi attın?
Burada burada benim yerde.
Geldik biz de.
Sana rağmen.
Tamam. Ramil'e el atın Ramil'e.
Okay. Abi camdan görebilirsin ha.
Şu taraftan sıkıyorlardı bu arada.
O zaman yatayım yere. Gel ee, burada M A U K var, A U K.
Yok.
A U K var.
Ah kayada şurada.
Gittim ben Mustafa.
Aynen.
Hmm.
Tuttum seni. üç yüz otuz kayada.
Baydım onu.
Bir, bir tık sağlı var.
Sağlı.
Sağlı var.
Sağlı neresinde?
Hmm, yani şu taraflarda.
Sağlı nerede tam olarak? Tamam, ona gelmek zorunda. Kayadaki baygın. Oraya tutarsak. Ha gördüm. Ağacın orada. Ağacın arkasında. Tamam, o da baygın. İki baygın oldu.
Hangi ağaç ya?
Şuradaki ağacın arkasındaydı. Baydım. Bir de taşın arkasında var. İki baygın.
Anladın mı yavaştan?
Sağa sağa sürünüyor bu arada. Naka vurdum da oynayalım bence ya.
Bir tane vurdum ona. Aa, nasıl ölmedi o ya?
<laughs> Rami gelsene ben oynayalım kanka.
Çektim birini. Arka gideni çekemedik ya.
Ee, sağa doğru sürünüyordu ya. Tahminen arkadaş sağda.
Aynen basalım.
Hangisini çektin abi?
Ee, taşın arkasındakini çektim. Ağacın arkasındakini çekemedim.
Gel.
Ağacın arkasındaki sağa sürünüyor.
Dikkat edin ha. Ramil çok önden gidiyorsun. Düşersen yardım edemeyiz. Ha pardon, Mustafa'ymış o.
Düşersem ölürüz ya.
Ölme ya. Gidiyoruz işte, ne gidelim.
Tamam tamam.
<laughs> Adam nereye sürünmüş ya?
Sağda bir loot var ama
Bakayım bende kaç leş vardı? beş. Leş sayısını da bakmadım ki. Kaç leşim olduğuna da bakmadım.
Bunda A V M var bunda.
tahminen şey ya. Sürünmüş. Gelmiş galiba. Al al kanka.
Süründü öldü büyük ihtimalle.
Al kanka. Al.
O- Otokomp olursanız alırım ya. Otokompa ihtiyacım var benim.
Bunlar da vardır diye düşünüyorum. Bunlar da yoktur diye düşünüyorum abi.
Çıkmadı mı?
<laughs> Çıkma. Atayım gel ya. Sıkıntı yok benim için.
<laughs> Yok yok.
Bunda A U G da var.
Sıkıntı yok. Arda, duyduğuma göre sen Halit abinlere küfür etmişsin, doğru mu?
Oo, üf, fena kas.
Felaket kastı. Felaket kastı.
Araba geliyor, tepede bırakayım.
Aynen tam. Sağdan geliyor. Sağdan ses geliyor.
Bıraktım.
Aynen.
Önü, önümüz
Gidiyorlar gidiyorlar. Spreyle spreyle gidiyorlar. Önümüzde, önümüzde.
Hani hani.
nerede de?
Yat.
Okey.
Hele.
Yes. Elinize sağlık.
Kanka bir, bir lootlarına baksak mı?
Ben kill alamadım mı hiç?
Bana geldi. üç kill geldi bana.
Arkada vurdu.
Yine kasıyor.
Ama o zaman tepede bırakırım arabayı öyle. Üü, dört kişi.
dört mü? Bana üç geldi. Demek ki biri
Bir tanesi Ramle kaydı ya. Oy oy oy.
Ha bak dediğim gibi.
<laughs>
Lan bu ne? Yatarak sprey atıyor.
Tepede var, tepede var.
Abi toparlayalım kendimizi.
geliyorum.
Arkadan Aa, şey tabii.
Motor motor. Pardon.
Dedim ya kasıyor.
Anladım zaten. Sesi duyan yok.
Böyle gelmeye çalışıyorlar beyler.
Anlık anlık alır ya.
Geldim.
Kitimi bastım. Bir de bu döneceğim.
Ölecek ölecek. Her türlü ölecekler bu arada.
Uzaktan bir baygın. Çok tabi bunlar. Durdu burada araba.
Tamam.
Bombalayak istiyorsanız.
Bombola bombola.
Bunlar
Molotof var bende sadece bir tane.
Önüm ön.
Sağdan geliyor birisi.
Bekle, kit basıyorum. Ramil abi bekle. Hepiniz bekleyin ya.
Oyna oyna Rami, sağdan oyna geliyor.
Son bir.
Döneceğim.
Dön.
İki kişi geldi zaten. McLaren'le iki kişi gelemiyor.
Aynen burada
Fazla kişi.
Şurada bir tane Vosvos var. Vosvos'un orada bak yukarı çıkıyor şuradan.
Nerede abi?
Şurada bak işaret attım yukarı doğru çıkıyor. Tek işi gördüm ama
Görmüyoruz vallahi, attın ama.
baygını varsa
şur şurada şu an.
Ee, Rami seni alabiliyoruz mu?
yok yok şu an değil.
Nereden sıktı bu ya?
La kardeşim seni bırakmam onlar derken.
Bitirsene adamını ya. Bitirin ya, bu ne?
Göremiyorum ki abi adam ben.
Biz niye bitirmiyoruz ya şerefsiz?
Kanka, kanka uzak mesafe normal ya.
Ben göremedim bile var ya onu.
O dediğim adam al aldınız mı?
Aldım.
Yo.
O zaman orada bir yerde abi orada.
İkisi, üçü de evde.
Bak bak bize bakıyor.
Harbi.
Bize bakıyor.
Aldım birini.
Mustafa abi aşağıda aşağıda burada. Araba burada.
Tam sizin oraya doğru çıkıyordu az önce. Bir yere yatmıştır o zaman. Oralarda yoksa.
Bence tamam.
Kırmızı bir kıyafeti vardı.
Üstü bir yer herhalde ya.
Ben yavaştan iniyorum.
Sen? Üstüm de var. Diğerini süremedim şurada. Açık. Şurada hemen.
Önüm önüm önüm.
Ba- bana geliyor. Helal.
Mustafa neredesin?
Burası da bitti, okey.
Hemen üstteyim.
Tamam bitti.
Hemen üstteyim. Yanındayım.
Orası da aa iki takım varmış.
Başka bize bir sis atsana sis yakınsan.
Bitti ki abi hepsi.
Ha, aşağıda iki takım var deyince bir tane de bagili vardı. O yüzden diyorum bagili aş.
Tamam tamam hepsi bitti bitti. De size rushlayan farklı, bana rushlayan farklı.
Dönemedim ya derine.
Boş ver ya, kaldırdık. Burada A V M var, isteyen varsa alsın.
Yok.
Gerek kalmadı ki abi.
Yok ya.
Ya ne bileyim belki dersiniz. A V M ile oynayayım.
Biz niye alan dışı bekliyoruz?
Aynen ben, ben şu an bus bus ben bus dönüyorum şu an.
<laughs>
<laughs> Hadi siz niye bekliyorsunuz?
Alan dışında boost dönüyorsun abi, çok iyi.
Ya bus bus dönüp gideyim dedim.
Şey ya kit falan çok ya ondan. Harcayalım.
Bak bana gelen takım şey seni ilk bayıltan takım Yusuf abi. Ha.
Beni A V M ile bayılttı bunlar ya.
Tam burada da var işte abi.
Ha, onda da mı A V M var?
Bak bunda şey. Bunda da A V M var büyük ihtimalle.
Ee, şurada araç durmuş. Tamam yan tepeye almış olabilir.
Ya,
Yo. Bu da farklı takımmış.
ya kaç tane takım var burada?
Bunların hiçbirisinde A V M yok abi. Hiçbir şey gözükmüyor.
Kankam bildiğimi söyledim ya.
Şuradan bir tane daha buz basayım da.
Nasıl?
Ne olur ne olmaz. Her, herden çıkabilirler bunlar.
Bu ne lan?
A- adam harbi yatıyor, yatıyor orada.
Tepede yatıyor mu lan?
Bak bak bize bakıyor.
İkisi, üçü de yatıyor tepede. Harbi.
Bize bakıyor.
<laughs> Aldım birini.
Aynen aynen aldım ben de.
Birini daha aldım.
Abi onu da nasıl çaldın ya?
Helal.
Ya kahretsin ya.
Adam manzaraya karşı yatmış bir.
Adamlar <laughs> harbi bizi izliyorlar.
Adam herhalde dedi ki beni yatarsam. Aha, nereden geliyor atış?
Üçüncüleri nerede?
Burada vur. Abi burada vur.
Nerede abi? Ha gördüm, tamam dur.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Canı yok.
Al o zaman. Canı yoksa <laughs> ben de var ya kelle arıyorum. Canı yok deyince bacağına sıktım gitti. <laughs>
Dedim abi.
Ben sağ bacağını.
Dedim kelle. Aynen dedim kelle arıyorum, baktım <laughs> enerji yok deyince uğraşmayalım hiç.
Kamil bronzu geçtik ya. Ne güzel bronz değil.
Adamların ufacık kafası gözüküyor.
Adam sanki güneşlenir gibi.
Bir açayım.
Kaç? bin dört yüz, bin üç yüz, iki bin yedi yüz, üç bin beş yüz, dört bin iki yüz hasar. Güzel.
Fly now. London boy, but D C where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were.